Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. HunteRoom Gaming yeni bir bölümünde hoş geldiniz. Bugün hardcore gelecekti. Yani cumartesi günleri hardcore'du. 3 günden beri video gelmedi. Çünkü benim yurt dışından akrabalarım geldi. Onlardan dolayı video çekemedim. Zaten serim de daha gelmedi. Bugün gelecekti ama bilmiyorum. Akşam. En son şurada kalmıştık. Ben şu eve bir ikinci kat yapsam nasıl olur acaba, böyle gözlem kulesi falan filan yaparım ya. Aa, karnım da acıkmışlar. Evet, tamam. Aa, güneş batıyor. Şunu boşaltalım. Toprak neyimize yarayacak lan? <clears throat> Taşlardan şey yaparım. Gözlem kulesi. Aa yatak. Yatak kırmış değil mi lan biz? Ne kadar mı? Aa. Kasıtlı oldu ama neyse. Biraz yiyecek toplayalım. Şu atlardan et çıkmıyordu. Aa, skeleton. Böyle zıplamadan gidelim de. Şöyle. Ha. Yalnız burada inekler vardı da. Tamam, geçiyoruz. Öyle. İnşallah evi kaybetmeyiz. Burada inekler vardı ama. Bir sus lan. Susar mısın? Hayır. Hayır. Oley. İki can gitti. Oley. Tamam. Aha. Zombi. Gel buraya. Gel buraya. Teşekkürler. Et için sağ ol. Zehirlensek de yiyeceğim lan ben bu eti. Ben de domuz keserim.
Aa, zehirlenmedik oley. Hemen doyurdu. Ha, domuza. Sonra odun falan toplarız. <clears throat> Ben kaç kere başladım lan? Kronometreyi de açmadım da. Şöyle. Böyle ölürsün. Oo, 3 tane et çıktı. Gel buraya. Teşekkürler. Sen de gel. Sen vuramadım. Lan gel. Şey yapalım. Başka domuz. Yok mu? Olması lazım. Neyse, yoksa yok. İkinci kat yapalım bir. Şöyle. Tık. Tamam. Lan. Hayır. Gel buraya. Heh, tamam. Aa, et. Oha, 5'ten 8'e çıktı. Yuh. Ama bu kadar yetmez. Yeter mi acaba? Yeter mi? 12 tane oldu. Lan skillim yok. Ha, şey olabilir belki. Lag. Ya bak. Her ne boksa. Lag. Aa, burada şey vardı değil mi? Burada cam vardı. Sonra şunu pişirelim. Tamam. <clears throat> Burada kömür varmış. Çaktırmadan.
He. Şimdi merdiven yapalım. Böyle değil mi? Ev şeklinde. Hayır, böyle değil tabii ki de. Şöyle alalım böyle. Nasıl lan? Şöyle. Yok, böyle değil. Oğlum nasıl lan? Şöyle miydi? Ya aynısını yaptık, çaktırmayın. Ha, nasıl lan? Şöyle değildi. Ha, çubuklardan yapacaktık, pardon. Pardon. Ne kadar malım. Ya şöyle. Ya da böyle. Ya da böyle. Ha tamam. Daha yapalım mı? Bir dakika. Şunu şöyle alalım. Tamam. Tamam. Çok güzel. Şöyle bir kere daha yap. Pardon. Yine mala bağladım. Şöyle tamam. Şöyle. Şu da böyle. Şu da böyle. Bitti. Aynen. Şimdi nereye doğru çıksın? Şöyle olmasın değil mi? Şöyle mi olsun? Böyle olsun ya. Aynen böyle. Böyle olsun. Tamam. Odunumu ver lan. Ay tahtamı ver işte. Hı, hı. Neyse. Verme sen verme lan. Tamam. Başka. Lan. Ha. Şunu böyle. Mouse niye yavaş hareket ediyor? Ben onu anlamadım. Lan. Yapacağım ama ha. Aa. Tamam, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Şunu böyle, şunu böyle. Aa, odun, oha, odun bu kadar çabuk bitiyor lan. Bitiyor mu lan? Lafım da yarıda kaldı oley. Ay, ha tamam, doğru kesecektim.
Öf. Bir dakika. Tamam. Şey yapmayı, efekt vermeye çalışayım mı? Efekt verme çabaları Vol 1. Tamam. Vol 2. O. Şimdi böyle yapalım. Şöyle tamam. Vol 3. Şimdi şey yapacaktık değil mi? Benim kafa da iyice gitti ya. Şöyle, şöyle, pardon, yanlış oldu. Sanki yanlışında oldu. Niye ben öyle yaptım? Niye ben öyle bir mallık yaptım? Bir dakika, geçemedim. Niye geçemedim? Neden? Ağaç yarım kalmış değil mi? Ne? Al. Salak, orada ne yapıyorsun sen? Ha? Bir dakika, vuramadım. Vururum. Oha! Çüş. Uçurdum lan. Dırrıt, dırrıt, dırrıt. Tamam. Yeter. Dırrıt. Tamamdır. Hem. 18 tane odun. Şimdi tahta zamanı. Buradan böyle geçelim. Bir dakika, geçemedim. <clears throat> Çok güzel.
Tak tuk. Tak tuk tak. Al ya. Ya ha ha ha. Niye bitiriyorsun? Oha. Bu da biterse yok artık. Yavaş. Ama bir kat daha yapacağız. Doğru. Aferin sen orada kal. Koyamıyorum. Ya böyle daha rahat oluyor. Neyse. Şunu böyle. Şunu böyle. Şunu da böyle. Şunu da böyle. Şunu da böyle. Şunu böyle. Şunu böyle. Bir dakika, boşluk kaldı orada. Nasıl bildim ama. Şunu böyle. Yavaş lan. Aa örümcek. Aa creeper. Ne kadar kötü. Oh. Tamam. Tamam ya, bu kadar yükseklik yeter herhalde. Yani. Oh. Ya bak, böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Neden acaba? Çünkü kötü. Kötü bir şey. Bu arada yarın bir sürprizimiz var. İnşallah. Ben bile emin değilim yani olacağını. Hem. Al. Yine bitti. Lan. Ha, buradaymış, tamam. Ben niye heyecan yaptıysam. Aa, ilk önce bir yapalım şöyle. Oha. Spam yaptım. Çüş. Bak yine yanlış yaptım. Oğlum ne yaptım lan ben orada? Oha be. Spam yaptım lan bildiğin. <laughs> Var ya. Minecraft akıllı çıktı ha. İlk defa. Hızlı evine bir alalım. Oğlum Minecraft'ta spam mı oluyordu lan? Tamamdır.
Tabii bir tane ağaç da olmaz. Daha yapacağım lan. Yol keseceğiz oğlum. Atarlandım şimdiden. Neyse. Bir dakika. Oh. Yanlış yaptım, neyse. Şimdi 16 tane tahta, bir de 28 tahta. İyi. Baya gayet iyi. Yalnız bu evden böyle dış görünüşü pek güzel olmadı ama neyse. Hardcore oynuyoruz oğlum. Villa mı yapacağız? Ne yaptım diye şüphesinde lan. Al. Bak. Kaçıncı yapacağım? Aa. Ay anam. Oğlum yapamadım lan. Bu ikinci kat ne bokuma yarayacaksa. Yapıyoruz işte. Ha. Tamam. Böyle oldu. Bir de cam takarsak daha iyi olacak. Ay. Ay. Bir dakika. Şimdi böyle yapsak. Buraya 2, buraya 2 yetmez ki. Aa çok güzel oldu lan. Buraya 2, buraya 2 yetmez ki. Şimdi tamam. Bir de şuraya yapsak güzel olur mu acaba? Hayır, buraya yapalım. Burası daha büyük. Bir tane cam kaldı beyler. Onu da buraya kullanacağım. Neden burayı bilmiyorum. Tamamdır. Hem kaç dakika oldu hiç haberim yok. Neyse. Siyah. Ben kum toplayıp geleyim. Hop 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 hop. Vuramadım.
Tamam. 8. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? 8. Aa, oha, sürekli iki defa öldü. Tamam. 16 can herkese yeter. Yani. Yalnız evin dış görünüşü harbiden <laughs> kötü oldu. Değişik bir tarz oldu ama neyse. Bunlar da böyle pişsin. Şunlar böyle pişsin. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Steam grubumuza üye olmayı ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.